Güzel mi? Yarış güzel mi?
O. Bir gidiyor valla. Yani. Ama bunda şeker nereden geldi?
Efendim?
Pamuk şekerdi.
Pamuk şeker mi?
Aha, bu tatlı pamuk şeker.
Gelecek tabii ki. Sen pamuk şeker mi istiyorsun?
Ne kapı çaldı?
Evet, pamuk şeker gelmiş olabilir.
Bilmiyorum.
Sen sünnet olacak mısın?
Aha.
Yapalım mı? İki pamuk şeker karşılığında yapıyorsun.
Tamam. O.
Bir pamuk şekere gidecek ya. Bir tüh. Keşke bir tane teklif etseydim. <laughs> Pipinin ucunu kıvırdık böyle sünnet yaptık.
Kıvırık mısın?
Yani küçük kıvırdık böyle ki pamuk şekeri geldiğinde oraya asabileceksin.
Ama, ama bardaktan da yıkandığı zaman yapıyorum ki.
Tamam. Oo çok iyi. Kendisi yapıyormuş banyoda. Pamuk şekeri paylaşırsın artık.
Kimde?
Pipinle
Ee,
çak bir tane.
Sizi pamuk şeker yiyebilir mi?
Aferin benim. Alkış yap. Kocaman.
Yiyemez tabii ki. Tabii ya. Saçma oldu tabii.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kal.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Elinize kolunuza.
Peki hemen pamuk şekerciye tamam mı? Peki. Hoşça kal.
Hoşça kal.